Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yeni gelen yumurtalarımı göstereceğim sizlere. Ee, bu yumurtalar Kale Kuluçka e, Bıldırcın ve Süs Tavukları kanalının sahibi Ayhan abiden geldi bana. Sağ olsun bana hediye olarak gönderdi. Bundan bir buçuk ay önce e, bir daha yumurta almıştım. Bu sefer yumurtaları hediye olarak gönderdi bana. Kendisine teşekkür ediyorum. Bakın burada yumurtalar. Gerçekten çok güzel bir paketleme yapmış. Sadece iki tane kırık var. O da Ukraynalarda. Gerisinde hiçbir sıkıntı yok. O da çatlamış yani kargocuların e, demek sağa sola atıyorlar. Ama çok süper bir şekilde muhafaza edecek şekilde talaşlarla içini doldurmuş. Paketleme de iyi yapmış. İçine peçete falan koymuş. Bakın burada Ukrayna yumurtaları var. Burada bobwhite yumurtaları var karışık. Bakın minnak minnak. Daha sonra bunlar da karışıkmış herhalde. Hepsinden varmış. Meksikan, Northern, Snowflake var dedi. Ondan sonra burada Çin bıldırcın yumurtaları var. Bunlar da hiç kırık yok maşallah. Ama buna şaşırdım yani. Ayhan abiye de soracağım. Normalde Çin bıldırcın yumurtası bu şekilde oluyor benim bildiğim rengi. Bu yeşil renkten var ya. Bunu anlamadım Ayhan abi. Bu nedir ya? Bu nasıl bir... Hangi bıldırcının yumurtası bunlar? Yeşil, yeşil, mavi yumurtacı tavukların yumurtası gibi aynı bakın. Böyle bir yeşil renkte yumurtalar var. Bu, bunu ilk defa gördüm. Daha sonra burada kendi yumurtalarım var. Bizim tavuklarımızın biriktirdiğim yumurtalar. E, sebelbotların yumurtası. İki tane de bakın şu biraz daha büyükleri. Cüce koşunların yumurtası. Artık son yumurtalar tüye giriyor hayvanlar. Yumurtayı kesmek üzereler. İki tane var. Bir tane de sultan var. O da e, geçtiğimiz iki hafta önce Sinop'tan buraya sultan tavukları almıştık. İki gün kalıp gitti, onları sattık. Onlar e, kutuya yumurtlamıştı. O yumurta duruyordu. İşte onu öyle koyduk, biriktirdik. Yaklaşık bakalım kaç yumurtamız var burada tavuk yumurtası. iki, dört, sekiz, on iki, on altı, yirmi, yirmi bir tane tavuk yumurtası var. Artık makineye koyana kadar birkaç tane daha birikir belki. Çekilişte de aynı şekilde Sebelbotların yumurtasını taze taze göndereceğim on beş tane. Çekilişte çıkan arkadaşlar desteklerinizi bekliyorum. Şu kanalı bir bin yapalım. Ondan sonra bol bol çeşit çeşit çekilişler yapacağız. Daha sonra bakın burada göstermişken kanaryalarımı göstereyim. Gloster kanaryalarım var. Bakın. Renk renk her renk var. Burada dişiler var. Tek olanlar, erkek olanlar. İnşallah bunları da Şubat ayı itibariyle üretime başlayacağız. Ee, yumurtalarımızı da şu şekilde yapacağız. Bunlar yirmi dört günde çıkıyor. İlk bunları koyacağız makineye. üç gün sonra yani yirmi bir günde çıktığı için tavuk yumurtalarını ekleyeceğiz. Daha bir üç gün sonra da şey ekleyeceğiz. Ee, Normal şu bıldırcın, Çin ve normal Ukrayna bıldırcın. Bunlar da on yedi günde çıkıyor bunların çıkım süresi. Yani bu şekilde sırayla koyacağız hepsini. İnşallah güzel bir çıkım alırız. Ee, yeni sezonda bunları büyütüp biz de üretiriz. Bugünlük video böyle arkadaşlar. Kanalıma abone olup destek verirseniz sevinirim. Şimdiden teşekkür ederim. Herkese iyi günler.